Dubai Türk çikolatası.
Bir göster nasıl bir şey şu, yani tamam.
Tadı bayağı güzel.
Pe peki öne öneriyor musun?
Deneyin. Kesinlikle herkese öneriyorum.
Peki yapımını söyler misin?
Şu bisküvi pastası bisküvilerinden alıp Haribo, Haribo kola alıp evet, yapımı bayağı bir basit. İki tane bu bisküviden alıp altı tane şu jelibonlardan alıyoruz. beş, altı. Yapalım. Evet, yapımı bu kadar.
İkiye böl de ekrana göster sonra.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evde deneyin, çok güzel oluyor. Abone olmayı da unutmayın.